Anne. You ready?
I was born ready.
Today arkadaşlara öyle deme, böyle de. Daha doğal İngilizce, like bizim günlük kullandığımız.
Hadi.
Okay. Niye gülüyorsun?
Devam.
Enerji veriyorum, enerji.
<laughs> Aldım.
Okay.
Aldım.
This coffee is very good.
This coffee hits the spot. Yes.
It is very hot today.
I am melting here. <laughs> Energy. <laughs>
Why didn't you teach me this before?
Where have you been all my life?
Where have you been all my life?
All my life.
Annem şimdiye kadar neredeydin diye soruyor bana. Anacığım,
Efendim balacım. <laughs>
<laughs> buradayım. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hoş geldin. <laughs>